Kuba Mescidi ile ilgili insanların çok daha böyle önem verdiği, arzu ettiği, çünkü peygamberin bizzat çalışarak yapılan bir mescit olduğu için bunları da anlattı. Burayla ilgili eklemek istediğiniz birkaç şey varsa sizden de alalım.
Bu mescitle ilgili en önemli hususlardan biri şu, İslam dininin ilk mescidi diyebiliriz. Yani sevgili Peygamberimizin nübüvvetinden sonra yapılan ilk mescit diyebiliriz.
Evet.
Çünkü Mekke'den Medine'ye hicret ederken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buraya uğruyor, Kuba'ya uğruyor. 14 gün gibi bir süre burada kalıyor. Yani 4 ile 14 gün arasında rivayetler değişiyor. 14 gün ağırlıklı olan rivayet burada kalıyor. Bu süre zarfında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o günün şartlarında burada bir mescid inşa ediyor. Tabii o mescid daha sonra bu hale geliyor. Tadilatlar geçiriyor. Yeni inşaatlar geçiriyor. Dolayısıyla İslam tarihinin ilk mescidi, Kur'an-ı Kerim'de zikredilen, bahsedilen mescitlerden biri. Yüce Rabbimiz "Le mescidun ussise ale takva min evvel yevmin", yani ilk günden itibaren takva üzerine kurulan mescid olarak bahsediyor burayla ilgili. İlk günden itibaren takva üzerine kurulan mescittir. Fihi ricalun yuhibbuna en yetetahharu. Orada, yani o mescitte temizlenmek isteyen erkekler vardır, insanlar vardır buyuruyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de takva üzerine kurulan mescid olarak isimlendirilen mescid burası.
Temizlenmek.
Temizlenmek isteyen insanlar var orada buyuruyor. Yani hem
Hocam o zaman bu şimdi ben dışarıda biraz evvel hocama sordum da ona tam böyle bilgi vermedi. Acaba buradan mı kaynaklanıyor? Temizlenmek isteyen insanlar var derken bir arkadaşım dedi ki burada umre sevabına yakın bir sevap var.
oraya geleceğim.
Evet.
Şimdi bu mescidin öneminden bahsettim. Kur'an-ı Kerim'de böyle bahsediliyor. Yani takva üzerine kurulan mescid ve bu mescidde bulunanların temizlenmek istediklerinden bahsediyor. Bu açıdan önemli bir mescid. Peygamber Efendimizin işte hicret ederken burada bulunmuş olması, burada bu mescidin temelini atmış olması açısından önemli bir mescid. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çok bütün ahlakları güzel ama çok güzel güzel hasletlerden biri de şu vefa göstermesi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem insana karşı vefalıdır, hem cemadata karşı vefalıdır, hem hayvanata karşı vefalıdır, hem de mekanlara karşı vefa göstermiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatında bu vefa örnekleri çoktur. Bunlardan biri de bu mescitle alakalıdır. Allah Resulü buradan Medine'ye geçtikten sonra, bura Medine arası 5 kilometre.
Buradan Medine'ye geçtikten sonra, Mescid-i Nebevi'yi inşa ettikten sonra haftada bir defa cumartesi veya pazartesi günleri tekrar buraya uğrar. Burada namaz kılar, öyle gider. Yani o da Allah Resulü'nün buraya göstermiş olduğu vefanın
Büyük göstergesi.
anlamlı göstergesi. Dolayısıyla bu da sevgili Peygamberimizin bir sünneti olarak bize nakledilmiş oluyor. Ve Allah Resulü'nün bununla ilgili bir hadis-i şerifi var. Kim Kuba Mescidinde iki rekat namaz kılarsa bir umreye bedeldir buyuruyor. Kim Kuba Mescidinde iki rekat namaz kılarsa bir umreye bedeldir.
Çok güzel, evet. Bunu açıkladı.
Bu hadis-i şerifin icabınca bizler işte hacca, umreye geldiğimiz her seferinde mutlaka Kuba Mescidinde iki rekat da olsa namaz kılar, öyle geçeriz. Bir umre sevabını alırız inşallah.
İnşallah.
Cenab-ı Allah kabul eylesin. İslam tarihinde önemli bir mescit. Sevgili Peygamberimizin 14 gün gibi bir süre kaldığı bir yer. İlk İslam mescidi olarak inşa edilmiş ve her haftada bir defa Allah Resulü gelip burada namaz kılmış, buraya vefa göstermiş. Biz de Allah Resulü'nün vefa gösterdiği İslam tarihinin ilk mescidi olan bu mescide vefa göstererek, Allah Resulü'nün izini sürerek biz de buraya kadar geldik. Namazlarımızı kıldık. Cenab-ı Allah kabul eylesin inşallah. O zaman bizim bildiğimiz manada böyle yapı olarak mescid yapılmamış. Allah Resulü burada bu mekanda namaz kılmış. Yani mescid olarak tahsis etmiş.
Tamam.
Belki o günün şartlarında böyle bina olarak yapılmamış ama etrafı çevrilmiş, en azından mescid olarak tayin edilmiş. O manada mescid, ama bu Çağrı filminde bahsettiğiniz muhtemelen Mescid-i Nebevi olması gerekiyor.
Anladım. Orada bizzat çalışmış.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geçtikten sonra ilk işi mescid inşa etmek olmuş yine.
Tamam hocam.
Yani bu da aslında dikkat çekici bir husus. Kuba'ya varır varmaz ilk işi bir mescid inşa etmek. Medine'ye varır varmaz daha henüz kendine bir yerleşim yeri bulmadan ilk mescid inşa etmek. Bu da İslam'da mescidin ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu gösteriyor. Allah Resulü Mescid-i Nebevi'yi sahabe-i kiramla beraber arsası tayin edildikten sonra temelini atıyor. Bizzat kerpiçini kendisi taşıyor ve kerpiç taşırken de şiir okuyor ve şöyle bir şiir nakledilir. La hayre illa hayrel ahire. Allahümme mensur ensar vel muhacir. Ya Rab, Mükafat olarak ahiret mükafatı vardır. Yani dünya hiçbir şeye benzemez. Dünyanın hiçbir ehemmiyeti yok. Baki kalacak olan, sürekli kalacak olan asıl mükafat ahiret mükafatıdır. Asıl varlık ahiret varlığıdır. Allah'ım ensara ve muhacire de yardım et diye hem şiir okuyor, hem dua ediyor, hem de kerpiç taşıyor. Bizzat işçiliğinde çalışıyor. Yani Allah Resulü hem bir peygamber hem de bir mescidin işçisi.
Hocam çok güzel bir şey anlattınız. Yani iyi ki bu konuya değindik. Yani bu şiiri ben hiç duymamıştım. Çok güzel. Bir de o filmde gördüğüm kadarıyla Hazreti Hamza kerpiç taşırken elinden almaya çalışıyor da ona bir cevap veriyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her fırsatta öyle. Yani peygamber olduğunu, peygamberliğini bir üstünlük aracı olarak görmüyor ve sahabenin de böyle görmesini istemiyor. Yani insanlardan biri olarak kendini hep tanıtıyor. Onlarla beraber yiyor, onlarla beraber içiyor, onlarla beraber çalışıyor. Mescidin inşasında da bizzat kendisi kerpiç taşımış ve kendisi amelelik yapmış bugünün ifadesiyle. Hatta bir sefer sırasında sahabe-i kiramlar bir dinlenme sırasında seferde dinlenirken her biri bir işe koyuluyor. İşte kimi hayvanı kesecek, kimi bilmem azığı hazırlayacak, kimi ateşi yakacak. Allah Resulü de odun toplamaya çalışıyor. Sahabe-i kiram ya Resulallah siz zahmet etmeyin deyince ben de odun toplamasını bilirim, odun toplarım diyor. Yani bu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sadeliğini gösteriyor, beşeri yönünü gösteriyor. Ya insanlardan biri olduğunu ve insanlardan kendini farklı görmediğini ama aynı zamanda Allah'ın peygamberi mütevaziliğini ve insanlara ne kadar cana yakın olduğunu, ne kadar hizmet ehli olduğunu gösteriyor. Cenab-ı Allah sevgili peygamberimizin bu güzel ahlakını bizlere de nasip eylesin inşallah.
İnşallah.